Hazreti İlyas Aleyhisselam'ın hayatını anlatacağım. Hazreti Musa'nın kardeşi olan Hazreti Harun'un neslindendir. Beni İsrail'e gönderilen peygamberlerdendir. Allahu Teala buyurur: şüphe yok ki İlyas peygamberlerdendir. Es-Saffat yüz yirmi üç. İsrailoğulları Filistin'i ele geçirince kabilelerinden biri Balbek'e yerleşmişti. Başlarında zalim bir hükümdar vardı. Rivayete göre şehrin ismi önceleri Bek idi. Ancak bu zalim kral Bal adında bir put yaptırdı ve halkı bu puta tapmaya zorladı. Ve Bal ile Bek'i ismi birleşerek bu şehre Balbek denildi. İşte Hazreti İlyas tevhidinden uzaklaşıp şirke düşürenleri hakka davet etmek üzere bu beldeye peygamber olarak gönderildi. Halkın taptığı put yaklaşık on metre büyüklüğündeydi ve altından yapılmıştı. Hazreti İlyas Bal putuna tapmaktan vazgeçiniz, her şeyin yaratıcısı olan Allah'a iman ve ibadet ediniz diyordu. Fakat İsrailoğulları Hazreti İlyas'ın nasihatlerini dinlemediler, onun bulundukları beldeden dışarı çıkardılar. Bu sebeple başlarına türlü musibet ve belalar geldi. Nihayet hakikati